Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizde Android telefonunuz varsa, bu telefon oyunlarda kasıyorsa, donuyorsa bu ayar sayesinde siz de telefonunuzun donma kasmadan kurtaracak, kurtaracaksınızdır. Videomu geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri de, sizleri de çok seviyorum. Şu abone sayım, like sayım bayağı düşük. Sizden abone ve like olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Her şimdi videomuza geçelim. Burada arkadaşlar erişilebilirliğe giriyorsunuz. Ayarlara girdikten sonra da renkli harekete giriyorsunuz. Burada animasyonları kaldır seçeneği olacaktır. Kapalıysa bunu açın arkadaşlar. Bunun sayesinde telefonunuzu hızlandırabilirsiniz ve burada sisteme giriyorsunuz arkadaşlar. İkinci olarak geliştirici seçeneklerine giriyorsunuz. Burada sistem grafik sürücüsü olacaktır arkadaşlar size. Ona basıyorsunuz. İstediğiniz bir oyun varsa onu sistem grafik sürücüsü yapıyorsunuz. Artık telefonunuz donmayacaktır, kasmayacaktır. Bu tarz bilgiler için takip et.